Koronavirüs pandemisiyle birlikte e, hayatın sekteye uğramasından önce aslında böyle biraz daha geriye gidecek olursak, e, hani iki bin yirmi yılının e, ilk aylarına ve daha öncesine gidecek olursak o dönemde Türkiye ile Çin arasındaki ilişkilerde aslında yeni bir ivme yakalanmıştı. Hatta e, iki bin on dokuz yılı içerisinde Çin'in Ankara Büyükelçisi'nin bir açıklaması vardı. Özellikle ekonomi alanda işbirliğinin daha çok geliştirileceği, hatta bu kapsamda Türkiye'nin Çin'in Türkiye'den yaptığı ithalatı iki katına çıkartacağını çok kısa bir süre içerisinde, üç yıl içerisinde. Bununla birlikte Çin'in Türkiye'de yaptığı yatırımı da iki katına ve Çin'den turist, Türkiye'ye gelen turist sayısını da iki katına çıkartılacağını açıklamıştı. Bu çok olumluydu. Yani Çin tarafındaki iradeyi gösteren, düşünceyi gösteren bir hani ifadeydi bu. Ama tabii ilerleyen süreçte bu alanda çalışmalar da yapılmasına rağmen daha sonra işte araya koronavirüs girdi. Ancak şimdi yavaş yavaş da normalleşme başlıyor. Ve burada tekrar bence Türkiye ile Çin arasındaki ekonomik ilişkilerin kaldığı yerden devam edeceğini ve burada o ivmenin tekrar yakalayabileceğini düşünebiliriz. Bu düşüncemi aslında destekleyen bir gelişmede geçtiğimiz günlerde Ticaret Bakanımız Sayın Ruhsar Pekcan'ın Çinli mevkidaşı Zhong Shan'la yaptığı e, telefon görüşmesi oldu. Ama bu telefon görüşmesi deyip geçmemek lazım. Çünkü yaklaşık bir buçuk saatten fazla sürdüğü bu görüşmenin ve birçok konunun ele alındığı e, biliniyor ve basına da tabii ki yansıdı e, bu konu. E, iki bakan arasındaki görüşmede e, ticaret konusu, karşılıklı ticaret, e, bununla birlikte e, ticaretle ilgili birçok konuyla birlikte yine yatırımlar, kuşak ve yol girişimi, e, bununla gümrükler, sivil havacılık, serbest bölgeler veya e, ikili ilişkilerin ötesinde çok taraflı ilişkiler ve burada Dünya Ticaret Örgütü ile e, ilgili olan konular ve buradaki reform ihtiyacı birçok konu e, iki bakan tarafından görüşüldü, değerlendirildi, bir fikir alışverişi yapıldı. Şimdi ticaret konusu tabii ki önemli. Yani ilk başta en önemli konu olarak iki ülke arasındaki ekonomik ilişkilerde ticaret geliyor. Geçtiğimiz yıl itibariyle iki ülke arasındaki ticaretin hacmi, hacmi yirmi iki milyar dolar seviyesindeydi. Ancak bununla birlikte tabii ki Türkiye aleyhine ciddi bir açık da söz konusu. Hatta şu anda Türkiye için Çin en fazla açık verdiğimiz ülkelerden bir tanesi, sanıyorum ikinci ülke. Ee, ve bu süreçte devam ediyor. Tabii bu durumda Türkiye'nin bir burada denge oluşturması gerekiyor ve e, iki bakan arasındaki görüşmede de aslında en çok e, ağırlık verilen konu da buydu. Türkiye'nin Çin'e daha fazla e, yüksek katma değerli ihracat yapması ve bu şekilde ikili ticaretin daha sürdürülebilir ve dengeli bir yapıya kavuşturması. Burada bazı e, ürünler, potansiyel taşıyan ürünler de değerlendirildi. Hatta Ruhsar Pekcan tarafından, Ticaret Bakanımız tarafından e, verilen bilgilerde şu da var. E, Türkiye'den Çin'e yapılacak ihracat kapsamında e, ayakkabı, hazır giyim ürünleri, tekstil ürünleri, seramik e, malzemeleri, zeytinyağı ve bazı tarım ürünlerinde Çin'e ciddi bir ihracat potan-, ihracat potansiyelimiz var. Aynı zamanda hani Çin'in de ihtiyaç duyduğu bazı ürünleri, örneğin motorlu taşıt aksam ve parçaları, e, medikal e, ekipman, özellikle bu koronavirüs e, sürecinde bazı makineler e, ve bunun gibi ürünler aslında Türkiye'den Çin'in alabileceği, kaliteli ve uygun koşullarda alabileceği. Yani tespit edilmiş birçok ürün var e, ama burada işte artık somut adım atıp e, gerekli hani ortamı da sağlayıp, çünkü mevzuatla ilgili bazı e, engeller de olabiliyor. Bunu e, sağlayıp bu ticareti aslında artık başlatmak. E, iki taraf arasında görülen ve karşılıklı olarak aslında mutabakata varılan bir konu buydu. E, burada tabii e, şu önemli, hatta bu direkt dile de getirildi. Tarım ürünleri ihracatının önündeki engeller kaldırılmalı. İşte bu mevzuatla ilgili engeller derken böyle bir konu var. Yani belirli ürünlerde, özellikle yaş e, meyve, sebze bu konularda e, veya süt ürünleri gibi konularda e, bu ürünlerde öncelikle gerekli incelemelerin, incelemelerin yapılması ve bununla ilgili bir hani e, anlaşma imzalanarak bu ticaretin açılması gerekiyor. Yani öncelikle iki tarafın hani e, özellikle sağlık, hijyenle ilgili e, bu araştırmaları yapması, ondan sonra ticaret izin verilmesi gerekiyor. Ve bu ürün bazında yapılıyor. Daha önce e, kirazla ilgili yakın geçmişte yapılmıştı. E, Antep fıstığı ile ilgili bir anlaşma yapılmıştı. Şimdi bunların devam etmesi gerekiyor. En, en son olarak tabii Türkiye'den Çin'e süt ürünü ihracatının önü açıldı. Ama sırada başka e, alanlar var. Kanatlı et, limon, turunçgil, nar, taze üzüm, elma, taze incir. E, bunun gibi e, aslında başlamış ve hani devam eden süreçler, bunların tamamlanması ve bu şekilde e, ihracatın açılması, ihracatın önündeki engellerin kaldırılması önemli. Çünkü çok, çok ciddi bir potansiyel e, var burada. Yani Türkiye'den e, Çin'e gıda, tarım ürünleri ve gıda alanında çok ciddi bir potansiyel var. İşte dolayısıyla bu alandaki süreçlerin tamamlanarak ilgili anlaşmaların yapılması bu ihracatın da çok ciddi bir şekilde başlamasını da sağlayacak. Ticaret dendiğinde Çin'le Türkiye arasında diğer önemli bir konu ise tabii ki yine son günlerde e, gündemde olan ve bu konuda iki e, devlet arasında bir mutabakat zaptı da imzalanmış olan ticaretin yerel paralarla yapılması. Yani Türkiye ile Çin arasındaki ticaretin e, Türk lirası ve Çin yuanı ile yapılmasının teşvik edilmesi. E, bu konuda gündeme getirildi ve bunu daha çok ileride de duyacağız. Burada e, Bunun teşvik edilmesinin. Şimdi e, tabii ki ve burada sağlanan bazı imkanlar da var. Yani teşvik edilmesi derken bir anlaşma imzalanmıştı, evet. E, bununla birlikte örneğin e, yine iki ülke arasında yapılan e, ve üçüncü kere geçtiğimiz e, aylarda uzatılmış olan karşılıklı merkez bankaları arasında karşılıklı swap anlaşması da önemli. Yani bu swap anlaşmasıyla Çin tarafı belirli miktarda Türkiye'ye yuan e, sağlıyor, e, bir likidite sağlıyor ve e, aynı miktardaki Türk lirasını da e, Türk tarafı Çin'e sağlamış oluyor ve bu sağlanan likiditenin özellikle ticaretin ve yatırımların e, finansmanında kullanılması öngörülüyor. Yani Türkiye'ye gelen e, Çin yuanının Çin'le yapılacak ticarette veya Çin'le yapılacak yatırımlarda kullanılması öngörülüyor. Bu da bir teşvik edici bir durum. Ancak tabii şunu da görmek lazım. Yani e, ihracatçı, ithalatçı bunlar şu anda e, büyük ölçüde e, dolar veya euroyu hani daha güvenli gördükleri ve daha bir hani derinliğe sahip olan, daha erişimlerinin kolay olduğu e, paraları tercih ediyorlar. Ve halen Çin'le Türkiye arasındaki ticarette yerel paraların e, kullanılmasının e, oranı son derece düşük. Ama bunun tabii desteklenmesinin, teşvik edilmesinin de bir sebebi var. E, ve bu da aslında ithalatçı, ihracatçıyı da ilgilendiriyor. Çünkü siz aradan üçüncü ülkelerin para birimlerini çıkarttığınız zaman, doları çıkarttığınız zaman, euroyu çıkarttığınız zaman maliyetinizi de düşürmüş oluyorsunuz. Yani çünkü sonuçta Türkiye'de örneğin hani Çin'den alacağı malı dolarla alacak olan şirket öncelikle dolar alıyor, ondan sonra o öbür tarafa ödeniyor, öbür taraf o doları kullanıyor, yuan alıyor tekrar. Bütün bunlarda bir kurda anlamında kayıp söz konusu oluyor. Ve tabii ki dolara bu kadar veya euroya bağımlı olmak da yine ülkelerin tercih ettikleri özellikle şu dönemde bir konu. Mümkün olduğunca çeşitlendirmek, mümkün olduğunca para birimleri anlamında portföyü çeşitlendirmek önemli. Bu konuda iki bakan arasında konuşulmuş bir konuydu. Tabii ki ticaret gelişebilir, artabilir, artacaktır da. Türkiye hatta bu mevcut ticaret açığını da kapatmak anlamında ihracatını da artırabilir, artıracaktır da. Ancak belli ki Çin'le Türkiye arasındaki bu ticaret açığı, Türkiye açısından ticaret açığı bir parça daralsa bile mevcudiyetini koruyacak. Çünkü çok büyük bir açıktan bahsediyoruz ve bu açık yani baktığınız zaman yine serbest piyasa mantığı içerisinde oluşan bir e, açık. Yani Türkiye Çin'den bu kadar ithalat yapılmasının da bir sebebi var. E, dolayısıyla bunun hani sona ermesini beklemek veya iyice azalarak hani ihracatın ön plana daha fazla hani miktar olarak ithalata geçmesini beklemek çok gerçekçi değil. E, o zaman ne olacak? Ekonomideki en temel kurallardan bir tanesi cari tarafta açığınız varsa bunu sermaye tarafında fazlayla dengelenmesi. Yani ticarette bir açığınız varsa bunu daha fazla ilgili ülkeden yatırım çekerek dengelemeniz. İşte bu konuda gündemde olan bir konu ve iki bakan arasında da e, değinildi. Hatta Ticaret Bakanımız Ruhsar Pekcan, Çin'in bugüne kadar Türkiye'de yapmış olduğu yatırımların, tabii burada doğrudan yatırımlardan, doğrudan yabancı yatırımdan, F D I'den bahsediyoruz. Bunların şu ana kadar sınırlı kaldığı dile getirildi. Halbuki Türkiye'nin sahip olduğu insan sermayesi, sahip olduğu teşvik sistemi, özellikle Avrupa ile içinde olduğu gümrük birliğinin sağladığı avantajlar ve coğrafi konumuyla birlikte Türkiye'nin Çinli şirketler için, Çinli küresel şirketler için ideal bir yatırım alanı ve bu şirketler için ideal bir bölgesel merkez olacağını dile getirdi. E bu da doğru. Yani aslında daha seksenler, özellikle doksanlarla birlikte örneğin Japonya'dan, Kore'den birçok firmanın Türkiye'ye gelip yatırım yaptığını, Avrupalı firmaları saymıyorum bile. Yani şu anda Türkiye'deki zaten doğrudan yabancı yatırımın yaklaşık yüzde yetmişi mevcut yatırımın Avrupa'dan geliyor. Ama e, vereceğim örnek aslında hani Çin için daha uygun. E, seksenlerde doksanlarda Japonlar, Koreliler nasıl gelip burada üretime e, başladılarsa ve buradan Avrupa'ya ihracat yaptılarsa, Türkiye'yi bir bölgesel üs olarak kullandılarsa tabii ki Çinliler için de bu geçerli e, olacaktır. E, evet, e, bu ben çok önemliydi bence bu te-, tele, e, konferans veya telefon görüşmesi iki bakan arasındaki. Çok kapsamlı birçok konunun ele alındığı ve aslında tabii e, koronavirüs öncesinde yakalanmış olan ivmenin de artık normalleşmeyle birlikte bu alanda da bir normalleşme olması ve burada tekrar adımların atılması e, bence önemli. E, şimdi ortada çok aslında gerçekçi bir yol haritası da var ama artık tabii bu süreçte yapılması gereken şey e, burada dile getirilen konuların, bu telefon görüşmesinde dile getirilen konular, konuların artık somutlaştırılması ve bu konuda adımlar atılması olacak.